Merhabalar değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Ee, bugün size e, Kraft Royal Pr e, İ-size Oto koltuğumuzun tanıtımını yapacağız. Oto koltuğumuz sıfır otuz altı üç yüz altmış derece dönebilen, izofixli, ayak destekli, on iki yaşına kadar, bir otuz beş boyuna kadar ve otuz altı kiloya kadar kullanılabilen e, bir oto koltuğudur. Ürünlerimizin hepsini gürkan bebe nokta com sitemizden, Instagram kanalımızdan ve YouTube kanalımızdan bizlere ulaşarak siparişlerinizi verebilirsiniz. Ee, İstanbul Bahçelievler Kadir Has A V M'deki mağazamıza gelip size en uygun olan ürünün tercihini yapıp, e, ürününüzü alabiliyorsunuz. Ürünümüzün detaylı bilgilerini göstermek istiyorum size. Ürünümüzü önce biz aracımıza bağlamak için öncelikle yapmamız gereken ön tarafındaki bulunan ayağı açmak. Şuradaki ayağı açtık. Sonrasında ürünümüzün arka tarafında bir sağda ve solda şuradaki kilitlerden izofixlerini dışarı doğru açtık. Şöyle. Sonra izofixleri biz sizin aracınızın arka koltuklarında bulunan bir izofix kemerler var. Oraya taktıktan sonra koltuğumuzu ön tarafında ittiğimizde arkaya doğru sıfır bir şekilde yanaşır. Ve biz istersek şuradaki ayağı bebeğimiz aracımızın yüksekliğine göre, taban yüksekliğine göre yere tam sabitlemiş oluyoruz. Oto koltuğumuzu biz kullanırken sıfır grup ile on üç kilograma kadar, yani ortalama on beş aylığına kadar bebeğimiz bu şekilde geriye doğru bakacak şekilde ve şurada bir yatırma kaldırma mekanizması mevcuttur. Bunu kaldırıp bu şekilde kullanma işlemini, e, yapacağız. E, ürünümüzün içerisinde sıfır ile altı ay arası kullanılabilen bir kafa pedimiz mevcut. Aynı şekilde burasında beş nokta emniyet kemerimiz mevcuttur. Emniyet kemerini açmak istediğimizde bu tarafta bulunan alüminyum mandala basarak şöyle omuzdan gelen kemerleri çektiğimizde bebeğimizin kilosuna göre biz bunu uzatmış oluyoruz. Ürünümüzün içerisinde kaymaz özellikli, e, pet özelliğimiz ve yıkanabilir çıt çıtlı bir pet özelliğimiz mevcuttur. Tam ortopedik bel desteğimiz, yan korumalarımız ve kalça destek petlerimiz mevcuttur. Buradaki kafa kısmını bebeğimizin kilosuna göre şuradan rahatlıkla ayarlama işlemini yapabiliyoruz. Aynı şekilde koltuğumuzu dik konuma getirmek için mandaldan çektik. Ön tarafında bulunan üç yüz altmış derece dönme kilidine bastık. Koltuğumuzu tam ileriye bakacak şekilde bu şekilde döndürdük. Koltuğumuzda oturma, dinlenme, yatma ve tam yatma özelliği mevcut. Biz bu petlerle beraber ürünümüzü ortalama bebeğimizde üç buçuk dört yaşına kadar kullanıyoruz. Sonrasında bu omurga peti dediğimiz özel bel desteğimiz çıkar. Böyle ürünümüzü biz kafa kısmını da şurada bebeğimizin boyuna göre kademeli rahatlıkla ayarlayıp şöyle yükseltmesini ayarlayıp ya da istersek bebeğimizin boyuna göre rahatlıkla ayarlama işlemini yapabiliyoruz. Ürünümüzün içerisinde beş nokta bir emniyet kemerimiz şöyle mevcuttur. Buraya rahatlıkla takma işlemini yapabiliyoruz. Ürünümüzde en çok dikkat çeken özelliklerden bir tanesi şurada bir açtığında, yani bebek arka koltukta kendi kendine açtığında bir alarm sistemi devreye girer ve sizi uyarır bebek kendini açtı diye. Ondan sonra da e, ileride bebeğimiz e, beş yaşından sonra, altı yaşından sonra bu beş nokta emniyet kemerine sığmaz. Bu beş, biz beş nokta emniyet kemerini sökeriz. Arabanın üzerindeki kendi emniyet kemeri ürünün üst tarafında bulunan kafa pedindeki yerden şöyle bir geçiş sağlar. Şu şekilde ve biz bu kemeri bebeğimizin oturacağı şekilde bunu çekeriz. Burası karın bölgesi, burası omuz bölgesi. Şöyle şuradan alır ve normal kilit mekanizmasını takar. Bu şekilde de on iki yaşına kadar koltuğumuzu çok rahat bir şekilde kullanma işlemini e, yapabiliriz. Otokoltuğumuz anne bebeğini arabaya rahat koysun, arabadan rahat çıkartsın diye e, üç yüz altmış derece dönerli olduğunu göstereyim size. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Bunda da bir detay vardır. Bizim müşterilerimizin en çok sorduğu bir soru vardır. Otokoltuğun içerisinde airbag mi var diye. Bakın burada bu yazı ürünün içerisinde airbag olduğunu göstermiyor. Buradaki bu yazı dünyadaki bütün ana kucakları ve otokoltuklarında e, arabanın e, şoför koltuğu ve yan tarafı koltuğunda airbag olduğunu gösterir. Burada biz şoförün yan tarafına takmayalım diye bunu özellikle gösteriyor ki hani Allah korusun e, ani kazalarda falan airbag patladığı zaman bebeği boğmasın diye. O yüzden bu koltuklarımızın hepsi arka koltukta çocuğun yüzü bir yaşına kadar e, geriye, bir yaştan sonra da ileriye bakacak şekilde her zaman arka koltukta kullanacağız. Son olarak da otokoltuğumuzun üzerindeki kumaşı e, rahatlıkla şuradan ve şuradan ve ön tarafındaki geçmelerden çıkartıp ürünümüzü kumaşını tamamıyla makineye atıp düşük derecede ya da elde yıkama işlemini yapabiliyoruz. Kafa kısmımız tamamıyla tam darbe emicidir. Yan korumalarımız tamamıyla tam darbe emicidir ve kasa kısmımızın kalça kısımları tamamıyla tam darbe emicidir. Bu şekilde de bugün size Kraft e, Royal Pr İ-size e, otokoltuğumuzun tanıtımını yapmış olduk. Şimdiden Gürkan Bebe olarak iyi alışverişler dileriz.